Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür
Gelenekten geleceğe. Harika bir tebrik ediyorum. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Cümleten bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Tebrikler. Hepsi birbirinden güzide, tatlı, değerli. Teşekkür ediyorum oğlum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Merhaba. Sizin de kutlu olsun. Adı neydi kızım? Ada. Hoş geldin kızım. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin kızım. Oğlum hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Çok harika. Bak bayramı kutlamak. Teşekkür ediyorum değerli kızım. Sağ olun. Çok güzel.
Hayırlı bayramlar dilerim.
Çok sağ olun. Sizin de hepinizin bayramını kutluyoruz. Gözlerinizden öpüyoruz. Ailelerinize, yakınlarınıza selamlarımızı, hürmetlerimizi iletirsiniz.
Ya Bursa'dan Midyat'a geldik bayramımız için. Ve burada öğrenciler karşılaştık. Bir etkinlik hazırlamışlar ve geleneğimizi unutmamamız için gerçekten çok mutlu olduk. Çok güzel bence, çok beğendik. Hem hoşumuza gitti, mutlu olduk. Bence iyi yapmışlar, yani iyi düşünmüşler. Hoşumuza gitti.
Çekiyoruz efendim. Ne anlatın?
Evet. İyi bayramlar.
Evet kızım.
Teşekkür ederim. Buyurun, dinliyorum seni. Da büyüklerimizin elini öpeceğiz. Onlara sağlık, sıhhat dileyeceğiz. Onların hayır duasını alacağız. Bir gün bizim de o yaşlara geleceğimizi unutmayacağız. Biz onları hatırlayacağız ki biz de büyüdüğümüz zaman bizim küçüklerimiz bizi hatırlasın. Zaten ne oluyor? Hep bir neşe. O yüzden sizin, sen ne kadar mutlu olursan Kurban Bayramı'nda biz de o kadar mutluyduk aslında. Mutluluğum
yok. Evet. Çok teşekkür ederim. Siz ne kadar şekersiniz. Çok güzel bir şey. Biz Erzincan'dan gelip ilk baş şekerimizi aldık. Bayram şeker, teşekkür ederiz.
Buyurun, kolonya aldınız mı?
Evet, çok güzel. Kolonyanız da şekeriniz de çok güzel. Böyle bir geleneği devam ettirdiğiniz için ben sizi canı gönülden kutluyorum.
Erzincan'dan buraya gezmeye gelmiştik. Yani bayram gelenekleri unutulmamış ve çok güzel bir şekilde kutlanıyor. Çok mutlu ediyor bu da bence insanları. Çok güzeldi. Yani bence çok güzel. Değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor zaten. Yani küçük çocuklar da bunu düşünerekten hani kolonya, şeker dağıtıyorlar. Çok güzel bir davranış.
Güzel, beni dinleyin, ben size söyleyeceğim. Diğerleri devam etsin. Alaaddin gel. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Alaaddin uzaklaşma.
Sağ olasın. Para yok mu?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok bayramlar görün.
Sağ olun, teşekkürler. İyi bayramlar. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sizlere de bayramı kutluyoruz. İyi bayramlar.
Geleneklerimizi unutmamak için gördüğünüz gibi bugün Midyat sokaklarındayız. Hepimizin barış ve paylaşmanın sembolü olan Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Teşekkür ederim. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim.
Bayramları hatırlatmak ve bayramın atmosferini yaşamak adına bugün önce Milli Eğitim Müdürümüzü ziyaret ettik. Oradan kaymakamlığa geçtik. Kaymakam Bey'le bayramlaştık. Daha sonra öğrencilerimizle birlikte sokağa indik. Midyat'ın misafirlerini ağırladık. Onlarla bayramlaştık. Böylece geleneğimizi gençlerimizle birlikte tekrar yaşattık.
Geleneklerini unutan geleceğini unutur algısıyla hareket ediyoruz. Öncelikle mülki idari amirlerimize, büyüklerimize bayramlaşma ziyaretinde bulunmaya geldik. Öğrencilerimize, evlatlarımıza Bilim ve Sanat Merkezi'nde sadece bilim ve sanat odaklı çalışmalar yapmıyoruz. Ayrıca kültürel değerlerimizi yaşatacak, geleneklerimizle bir bütünleşecek bir ortam tesis etmeye çalışıyoruz ve iyi insan olma ülküsüyle hareket ediyoruz. Bugün bu evlatlarımız büyükleriyle bayramlaşmaya geldiğinde ufak bir el öpme merasimi bile olsa onları hatırlaması, onlara gelmesi çocukların gerçekten kültürel anlamda gelenekleriyle bir bütün yaşayacağını, bilim ve sanatın iyi insan olma ülküsüyle bütünleşmesi sonucunda çok güzel işler yapacaklarına inanıyorum.
Erzincan'dan gelip Midyat'ta böyle bayram şekeriyle karşılanmak çok güzeldi. Gençliğimizin zaten en büyük problemi şu anda bu geçmişteki güzel gelenekleri unutmak. Çok güzeldi. Ben öğretmenimizi tebrik ediyorum. İlk bayram şekerimizi Midyat'ta almak nasip oldu. Umarım bütün öğretmen arkadaşlarım öğrencileriyle bu tür gelenekleri yaparak bir takım şeyleri hatırlatır, unutturmaz, nesilden nesile aktarırız.
Bugün dedemin hep söylediği gibi nerede o eski bayramlar dememek için, bayramlaşmak için ve gelenek ve göreneklerimizi unutmamak için buraya geldik. Bence bu hiç unutamayacağım güzel bir bayram etkinliği oldu. Hepinizin bayramını kutlarım. Bugün müdürümüzü ve kaymakamı ziyaret ederek onlara elimizdeki çiçekleri hediye ettik ve onlarla da bayramlaştık.
Teşekkürler canım benim. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dokunmadım ki.
Bayramlar.
Teşekkür ederim aşkım. Sağ ol. Teşekkür ederim aşkım. Çok sağ olun. İyi bayramlar.
Merhaba, iyi bayramlar.
Teşekkürler.
Ya biz burayı çok beğendik. İstanbul'dan geldik öncelikle. Mardin'e zaten çok gelmek istiyorduk. Çok meşhurdu. Çok hani görüyorduk, beğeniyorduk. Burayı da ayrı bir sevdik. Yani çok eğlenceli, çok güzel etkinlikleri var. Yine çocuklar bayramımızı kutladılar. Yani bence güzel etkinlikler. Biz sevdik burayı. Tatil için güzel bir yer.
Ailemle geldim. Midyat çok güzel. Gerçekten çok güzel gezilecek yerler var. Yani bence herkes gelmesi gerekiyor. Çocuklar da bayram olduğu için bizi karşıladılar. Gerçekten çok hoştu bu. Çok eğlenceli. Böyle <laughs> gerçekten gelsin yani herkes.
Ailemle geldim. Bayram tatili çok güzel geçiyor. Bayram İstanbul'dan Midyat'a geldik. Midyat çok güzel bir yer. Buranın nasıl diyeyim her yeri güzel. Bayramımızı kutladılar. Allah razı olsun. Yani burası çok güzel bir yer. Bu kadar.